Neden aramadı ki acaba?
Sana bir şey yaptım mı? Sen iyi misin?
Hayır yapmadı ama çok korktum.
Tamam. Tamam korkma, bir şey olmadı. Geçti her şey.
Elin? Elin kanıyor, bir şey mi oldu?
Hayır, hayır, hayır. Küçük bir sıyrık, önemli bir şey değil.
Emin misin?
İyiyim. Tamam. Korkma. Hadi gidelim.
Sabah aramış. Dönmedim de.
Ara bakalım. Bak sen de. Nasıl?
Pişmemiş sanki.
Ama çok pişerse kuru olur.
Ya ama ben öyle az pişmiş sevmiyorum, kanlı kanlı.
Ama etin tadı öyle çıkar.
Yemeği ben yapıyorum. O yüzden benim usulüme göre yiyeceğiz.
Efendim doktor bey. Evet, Koray'ın durumunu sormuştum. Nasıl oldu, bir gelişme var mı? Eve mi? Anladım. Teşekkürler.